Geçtiğimiz haftalarda hizmete açtığımız kapalı pazar yerindeyiz. Pazar yerimizi esnafımıza ve vatandaşımıza sorduk. İşte cevaplar.
Son yılların en güzel pazar yeri idaresiyle, temizliğiyle, pazar yeri AVM diyebileceğimiz bir yer. İnsanlar da mutlu, arabalarını rahatça çekebiliyorlar. Büyük AVM gibi bir yer yaptı belediye başkanımız, Allah razı olsun.
Kompleksimiz güzel. Balıkçılar, sebzeciler, meyvacılar hepsi bir arada. Başkan Bey'e bu kompleksi bize kazandırdığı için teşekkür ederiz.
Harika, çok güzel. Dekorasyon da çok güzel. Geliş gidiş alanları da harika görünüyor şu an. Yani genişlik olarak da çok iyi ve güzel seçim yapabiliyoruz. Bence mükemmel, ellerine sağlık.
Çok beğeniyorum, çok güzel. Ferah, rahat rahat dolaşabiliyoruz. Çok beğendim.
Çok güzel, Düzce'ye yakışır bir pazar yeri olmuş. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Hakikaten başkanımıza teşekkür ederiz.
Yapı olarak da güzel, konum olarak da güzel. Mevcut müşterinin rahat edebileceği şekilde bir pozisyon yaratıldı. Başkanımıza da teşekkürler. Bu konuda çok yardımcı oldular.
Güzel, çok şükür hava da güzel, kalabalık, memnunuz. Çok teşekkür ederiz.